641 31 62. Karşıda bakkala yazdırsın.
Bakkala yazdır karşıda.
Şimdi girelim abi.
Sürekli birlikten yiyoruz, sürekli mesafemizde kramp girmesin diye.
Biz böyle yüzeceğiz ama arkadaşlar.
Ya hava bizi nereye atıyor bir saniye.
Rüzgar ne tarafa atıyor bizi?
Baksana abi dalgaya.
Rüzgarın yönünü.
Bu tarafa atıyor.
2 kilometrelik Fıstıklı Mudanya hattını ben kendim olarak daha ilk yüzüyorum. Arkadaşlarımla birlikte yüzeceğiz. Bundan önce bu etabı yüzen arkadaşlarımız oldu mu? Oldu ama böyle grup olarak 4 kişilik bir grup olmadı. Bir de bizim arkadaşlarımızın hepsi ferdi yüzücü. Hiçbiri bir yüzme takımına kayıtlı falan değil. Bireysel olarak bu işe başladık. Ben 50 yaşındayım. Arkadaşım 47 yaşında, arkadaşım 34 yaşında, 47 yaşında. İnşallah 4 saat içinde karşıya yüzeriz. Allah bizi utandırmasın. Allah güç kuvvet versin.
Hava da biraz esiyor mu?
Hava biraz esiyor. Ne yapalım? Yani bizim isteğimize göre olacak hali yok. Bize destek verdiğiniz için, buraya geldiğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz.
Yok yok, daha acele etmiyorum. Sen başladın.
Çok güzel arkadaşlar. İhtiyaç var mı?
Su ihtiyacı olan var mı?
Kaç dakika?
Daha bir saat olmadı ya.
Biz bu yarışa katılan 4 arkadaşımızın 4'ü de amatörüz. Hepimiz ferdi yüzücüyüz ve hiçbirimiz bir kulüple alakamız yok. Ben kendim 50 yaşındayım. 50 yaşında benim bu hedefim vardı. Bunu gerçekleştirdiğim için çok mutluyum.
Evet, hep birlikte bu olayı gerçekleştirdiğimiz için gerçekten çok mutluyuz. Serdar abinin dediği gibi sahil güvenlik ekibine, bize feragat eden Yıldırım abiye, doktorumuz Resul Bey'e çok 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 teşekkür ederiz. Katkısı olan herkese teşekkürler. Çok teşekkür ederim. Çıktığımızda 13,5-14 kilometre 6 saati buldu. Hedefimiz bizim 4 saatti fakat akıntı tahmin ettiğimiz gibi olmadı. Bu 6 saat yüzmemize sebep oldu ama bitirdik, güzeldi.
Peki Falan yordu mu sizi?
Güzeldi. Biraz evet. Yani böyle tahmin etmediğimiz için hazırlıksız yakalandık diyebiliriz yani.
Yüzerken ne düşündünüz peki?
Bir an önce bitsin dedim ya, yalan yok yani, bir an önce bitsin dedim yani. Ama güzeldi. Tekrar teşekkür ederiz. Sağ olun.
Allah, yani bunu hep düşünüyorduk. Hatta bunun yarış haline getirilmesi, uluslararası bir yarış organizasyonu haline getirilmesi için çok istekliydik. Ama bunun bir denemesi yapılması gerekiyordu. Sağ olsun Sahil Güvenlik Komutanlığı'nın da desteğiyle bunu biz başardık.
İnşallah ileride bunun uluslararası bir müsabaka haline getirilmesi, uluslararası yüzme maratonu haline gelmesi için ilk adımı atmış olduk.
Gürcan Türel, bir hedefimiz vardı, onu gerçekleştirdik. Bunun dışında birçok yarışlara katılıyoruz. Burası çok iyi bir kulvar olduğunu tespit ettik biz. İnşallah uluslararası bir yarış olur buralarda. Türkiye'nin en uzun kulvarı diye biliyorum. Gerçekten de öyleymiş.
Bugün de yine bir ilk. Yaklaşık 11 kilometrelik bir mesafe. Karşı kıyıdan başlayan master yüzücülerimizin, 4 master yüzücümüzün mütareke önünde yanında hemen tamamladığı bir yürüyüş, yüzme etkinliği yapıldı. Bu yüzme etkinliğine katılan, katkı veren bütün arkadaşlarıma teşekkür ediyorum.
Spor oyunları Fıstıklı Mudanya etabını tamamlayan yüzücülerimiz sahile geldiler. Kendilerini alkışlıyoruz. Türkiye'de bir ilk olarak 11 kilometrelik mesafeyi.